Diyoruz.
Doruk ne yapıyorsun? Arkadaşlar yorumlara ben Elis Kontrol yazmıştım. Doruk da yazmış ki Hüseyin'cim hadi gel oynayalım. Bot Doruk.
Şerefsizsin arkadaşlar. En sevmediğim pompalıyı almış. Görüyor musunuz? Game fine hero.
Ne sandın?
Bu sefer yenileceksin onu sandım.
Bu sefer yenileceğim bot.
Yeah boy. Motherfuck you man.
Oğlum Hades'le daldım.
Hades. Gece rüyalarımda Hades var.
Oğlum hiçbir vermiyor ki.
Dedim ki ben de her şey bende. Ama sende ne var ki? Ben de dedim Hades'in dibi. Benim kafam yanık oldu aşkım. Hüso, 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 Hüso. Kal orada. Hüso. Al. Senin... Ya bak. Ya Hüseyin bir gitti ya, ben oynamam. Gitmiş şeyi almış ya. Şimdi gidelim. Double pump cheeseburger almış.
Bok double pump aldım. Double pump almadım bu arada. Ama demem de.
Aldım.
Aldığım şeyi de demem yani. Mal değiliz o kadar.
Hüseyin ben dedim ki her şey bende var.
Mal falan rav rav. Rav rav. Mamut'a bir tek atsam. Arkadaşlara bir şov atsam. Onlar benim arkamdan havra rav rav rav. Gel.
Can yasak dedi ki. Ne aldın lan öyle zıplıyorsun havalara?
Seni aldım. Bana kredi çekiyor.
Game fine dedi.
Oo, en gıcık silah aldım.
Ne Ne almış? Bak buna. İşte buna yakın deniyor sol. Sol. Sol.
Biz yürüsek bile Fransa bizi istemiyor. Ha, bizi istemiyor.
Si. Taşı mamut, taşı mamut, taşı mamut, taşı mamut, taşı.
Oğlum o benim arabam değil mi lan?
Sana alan.
Dedi baba dedi.
Double pan. Cheesy burger.
Öf ya. Hadi baba hadi baba.
Bir anladım. Döneceğim. Gel.
Ben başlıyorum.
Hadi lan gel mamut versus.
Ya kaçtı piç.
Canım fullenmedi Allah çarpsın.
Ben canımı orada doldururum ki gidip amına koyayım.
Canımızı dolduralım gel. Ama can basmak yasak sonra at. Can basıp Hüseyin.
Al gel Mamut. Al gel Mamut Veysel.
Of oluyordu lan.
Bu ilk yaptım oğlum.
Ya Hüseyin bir git böyle mamut peşine. Ya bir git.
Cam bas, cam basıyordun gördüm.
Allah çarpsın basmıyordum ya. Arkadaşlar can basıyor muydum yorumlara yazın. YouTube videosundan görsün.
Bakacağım ki YouTube videonu.
Lan oğlum menüyü açtı. Oy değiyordu. Hüseyin gel.
Kanka değmediyse uh demene gerek yok.
Arkadaşlar bu Mamut güzel oynar. Mamut da bozuk internet bozukken YouTube videosu çekemem.
Kanka mamut bozuk gibi ya.
Havadayken.
Oy!
<laughs> YouTube videosunda, YouTube videosundan izleyeceksin bunu.
Kanki, kanki.
Hüseyin izlemezsen ağzını ederim. Tamam mı?
Kanka biraz kanka ben birazdan Spider-Man alıyorum.
Al bana ne? Koryali paralı mı?
Ha?
Sana demiyorum.
Şey alayım mı? Harley Quinn alayım mı yoksa Spider-Man mi alayım?
Ya bana ne?
Spiderman'i al.
Ha.
Hüseyin az önce bir havada vurdum. Hüseyin orayı izle tamam mı?
İzleyeceğim.
<laughs> Havada gitti çocuk. İkimiz de havadaydık.
Videoda izleme hala.
Kahraman Jones.
Oğlum hala anonim gözüküyorsun sen.
Havada gelir mi? Bir kere bile havada gelmedi.
Net ben öldüm ya. Net öldüm ben. Kanka sen aimbot musun?
O ne demek?
Yani hile misin? Eğim, eğim şeyinde hile misin yani?
Değilim. Mahmut. Hayır.
Mert dedi ki neydi? Doruk'un Doruk'ta bir tane uygulama varmış, hile varmış onda dedi.
Allah çarpsın değil. Yoluna sokacağım onu.
Oo. Benim canım doksan sekiz senin.
Kaç? Benim yirmi iki lan.
Can basmıyorsun değil mi? Kafadan, havada.
Geliyorum bekle. Teşi babu teşi babu teşi babu teşi babu teşi babu.
Atla abi. Oha! Oha! Oha!
Oğlum benim vurduğum daha güzel lan.
Kanka!
Hadi baba.
İkimizin de canı doksan sekize.
Aynen. <laughs> Kafa vuruşu dedi, kafa vuruşu. Arkadaşlar bu videoyu izlemeyenin ağzına ediyorum. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Efsaneleşmeye başladık arkadaşlar Hüseyin'le.
Kanka bu videoda kaç kere arkadaşlar dedim. Wow! Oğlum ben nasıl doksan yedi havada? Kanka ben çok iyiyim Mamut'la. Sen de iyisin. Kafa vuruşu dedi.
<laughs>
Gel.
Geliyor. Sen bana gelme de ben geliyorum. Değmiyor muydu ama? Biri de çekiyor bana. Oy değiyordu. Oğlum nereye çıktın?
Havada vurdum ben sana. Kanka senin elinde cam var.
Yok. Sen öylesin.
Ama basmıyor. Oy! Havada!
Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Şaka mı?
Oğlum Mamut'la en iyi modu açtık biz. Ah be, yandan kaçtı. Sen aldın net. Sen de beni aldın sandım.
Uy, havada değil. Lan.
Ben sana sen alırsın demiştim değil mi? Artık ikimizin de Uy, helal. Kredi çek ya. Duyuyorum sesini.
Oğlum biz bak ya. Çok kolay değil aslında Mahmut'la kafadan et atmak da. Oha, oha oğlum nasıl geldin lan?
<laughs>
Ya şey, nasıl geldin oraya Allah'ım?
Bilmem. Bilmem küçük adam.
Kal orada, kal orada. Baby shark.
Kanka sen havada cam bastın gördün.
Ya kanka bir yalanını canım üç.
Beş canım.
Ya bok.
Ama doğru iş. Tam hesaplamamışım. Sana bir kere vurursam, Mahmut'la sana bir kere vurursam alırım.
Çok güzel.
Ay yeter kanka.
Bak.
Yeter uğraştın. Abart kanka. Sıçma. Yes sanan.
Erol atsana. Ya gel Erol gelme ya.
Seviye atladım.
Bak oraya tıklama dedim sana değil mi?
Sıyladım seni.
Değmişti bu arada sana o net.
doksan dokuz.
Ben de doksan dokuz vurdum.
Altına sıktı ya Mahmut.
Aa, yanından geçti. Yes. <laughs>
Ya bu hangi Gökhan geldi ama oynamıyoruz ki şimdi.
Anne kana bir tek atayım da. Mahmut'la. Kanka bana sıktı ya. Ben Gökhan'la uğraşıyorum.
Hadi gel şimdi fightlaşalım.
Ya benim canım azaldı.
Mahmut.
Ben gidip can basıp geliyorum. Bana ne birader.
Ya tam gidiyordu ya. Ya bu V S atıyor. Tamam ben bunu arkadaşız yaptım. Sıkma onu tamam mı? Kanka tamam arkadaşız biz. Sıkmasaydın onu.
Gel.
E benim ama kanka. Ama yeter zıplattık. Ef. Yeter. Kanka ben aimbot hilesi açtım. Birazdan açarım ama. Bu tur, bu tur bitsin.
Açarsan geç.
Bu tur bitsin kendiliğinden açılacak. Ama kanka sen de yeter zıpladın.
Zıpla sen de.
Tamam aimbot hilesi açıldı. Bir saat sonra dur, durdurabilirim anca.
Ya Hüso bir git. Hüseyin ben oynamıyorum. Rainbow Tülüsü açtığın için ben oynamıyorum.
Şaka yaptın lan.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun.
Gaza gel.
Bay bay.